Adım adım soykırım. Çin hükümeti özellikle iki bin on yedi yılından beri sayılarının bin iki yüzü geçtiği belirtilen toplama kamplarında bir ila üç milyon kişiyi zorla alıkoyuyor. Çin zulmünün açıkça diğer adı adım adım soykırımdır. Doğu Türkistanlılar inanmadıkları Çin Komünist Partisi ideolojisinin söylevlerini, marş ve şiirlerini ezberlemek zorunda bırakılıyor. Sanki bir dinmiş gibi Çin Komünist Partisi'nin liderine tazime zorlanıyor. Biz burada Uygur'u, Kazağı, Kırgız'ı ve Huisi'yle İslam inancına mensup insanları ırkçı bir yaklaşımla topyekün ortadan kaldırmayı hedefleyen Çin'in soykırım içeren uygulamalarından vazgeçmesi adına bir kanaat oluşturmayı hedefliyoruz. Ülkesi Bosna'da nice soykırımlara şahitlik eden rahmetli Aliye İzzet Begoviç, unutulan soykırım tekrarlanır diyor. Hiçbir soykırım elbette unutulmasın ve insanlık ailesi bir daha asla soykırımlarla yüz yüze kalmasın duasıyla Çin'in bu zulmüne karşı ulusal ve uluslararası kamuoyu farkındalığına çağırıyoruz. Doğu Türkistan bir etnik gruba karşı girilmiş en yaygın ve sistematik baskı rejimlerinden birine sahne olmakta. iki bin on altı yılından bu yana bir ila üç milyon Uygur toplama kamplarıyla hürriyetlerinden yoksun bırakıldı. İşçi kölelere dönüştürüldü ve kısırlaştırma programlarının hedefi oldu. Uygurlar bugün en temel insani hakları ellerinden alınmış bir halk olarak kitlesel bir cezalandırma ile karşı karşıya bulunmaktadır. Çin'in Uygur bölgesinde uyguladığı terörle savaş ve güvenlik merkezli politikaları Uygur toplumunu kültürel kimliklerinden, dini inançlarından sıyrılmış ve terbiye edilmiş makul vatandaşlar haline getirecek kitlesel bir kitlesel bir sosyal mühendislik projesi olarak görülmelidir. Bugün geldiğimiz noktada Uygur bölgesinde Uygurca tüm eğitim kurumlarından kaldırılmış, din eğitimi ve öğretimi yasaklanmış, Kur'an-ı Kerim dahil dini kitapları bulundurmak ve okumak, ibadet etmek, sakal bırakmak, başörtüsü, uzun etek gibi dini kisveler kullanmak yasak, yasaklanmıştır. Şimdi bir de bu zulümlere Çin hükümetinin irrasyonel sıfır Covid nedeniyle eve kapatılma zorunluluğu eklendi. Evlerin kapıları kaynak makineleriyle kapatılmakta, insanların en temel ihtiyaçlarını gidermek için dahi dışarı çıkmalarına müsaade edilmemektedir.
En son yaşanan elim yangın faciası ve Çinli görevlilerin bu faciaya seyirci kalmaları bir kez daha göstermiştir ki Çin Komünist Partisi ve yönetimi zalim ve katildir. Peki ne yapmalıyız? Çin, Doğu Türkistan'daki uygulamalarından açıkça anlaşıldığı üzere Han milletinin üstünlüğüne dayanan ırkçı bir devlettir. Doğu Türkistan'da Uygur, Kazak, Kırgız olmak bugün adeta suç telakki etmekte ve insanlar peşinen düşman ve terörist olarak yaftalanmaktadır. Öncelikle Çin'in bu tutumundan derhal vazgeçmesi gerektiğini ilkesel olarak hem uluslararası toplumun hem de kamu, kamuoyunun kabul etmesi gerekmektedir. Doğu Türkistan'da kurulan ve Uygur, Kazak, Kırgız ve diğer azınlık gruplarının evlerinin içine kadar takip edilmesini sağlayan yüksek teknoloji ürünü takip ve gözetleme sistemleri derhal kaldırılmalı, sokak sokak, cadde cadde, ev ev bu uygulamaları yapan bin dört yüzü aşkın güvenlik şirketi bölgeden çekilmelidir. Çin, Dünya Sağlık Örgütü'nü ve bağımsız sağlık kurumlarının derhal kamplara davet etmelidir. Birleşmiş Milletler, Çin'in insan haklarını ayaklar altına alan toplama kampları vahşetini derhal durduracak sahici adımlar atmalıdır. Çin'in veto engelini aşabilecek önlemler getirilmelidir. Toplama kampları utancından kurtuluncaya kadar tüm ülkeler Çin ile siyasi, ticari ve askeri bağlarını koparmalıdır. Çin'in en büyük ticari ortağı İslam dünyasıdır. Bu çerçevede ekonomik yaptırım mekanizmalarının etkinliği göz ardı edilmemelidir. Bu bir öz eleştiri. İslam dünyası ve medya kuruluşları Doğu Türkistan'daki hak ihlallerini yok görmekten vazgeçmeli ve bu konuya daha çok ilgi göstermelidir. Doğu Türkistan konusunda İslam dünyasının çatı kuruluşu olan İslam İşbirliği Teşkilatı adeta yok hükmündedir. İslam İşbirliği Teşkilatı kuruluşu misyonunu deruhte etmelidir. Zira teşkilatın mevcut tutumu Çin'i daha da cesaretlendirmektedir. Son olarak belirtmek isteriz ki dün olduğu gibi bugün ve yarın da her türlü hak ihlaline karşı mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz ve mazlumların yanında kalmaya devam edeceğiz. Çünkü bizler inanıyoruz ki Martin Luther King'in ifade ettiği gibi herhangi bir yerdeki adaletsizlik her yerdeki adalete yönelik bir tehdittir. Allah Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin yardımcısı olsun.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, Doğu Türkistan'da seneler boyunca yaşanan soykırıma hepimiz şahitlik ediyoruz. Çin zulmünün şiddeti bugünlerde daha da artmış durumda. Uygurlu kardeşlerimize her türlü zulüm uygulanmakta.
Bunlar bizim ihmalimiz sebebiyle olmaktadır. Rabbimiz alemi İslam'ı fert fert ümmet bilincine ulaştır, bizleri affet. Amin. Ya Rabbi, Doğu Türkistan'da Müslüman ve muvahhid Uygurlu kardeşlerimiz evlerinde mahsur, aç ve susuz bırakılıyorlar. Akla gelmeyecek, söylenemeyecek zulümlere maruz kalıyorlar. Onları zalim Çin yönetiminin baskılarından, işkencelerinden, katliamından muhafaza eyle. Amin. Ya Rabbi, bu kardeşlerimiz arasında ahirete irtihal eden, etmiş olan hepsinin şehadetini kabul buyur. Amin. Geride kalan ailelerine, yakınlarına sabırlar ihsan eyle. Amin. Ya Rabbi, başta Müslüman liderler olmak üzere tüm dünya devletlerinin bu katliama karşı duyarlılığını arttır. Çin'e, Çin'e karşı tavizsiz duruş sergileyecek metaneti onlara lütfeyle. Amin. Tüm Müslüman ülkeleri Çin'e zalim tüm devletlere karşı tek bir güç haline getir. Amin. Ya Rabbi, Doğu Türkistan topraklarını tekrardan bağımsızlığına ulaştır. Bu toprakları tekrardan İslam'ın rahatça yaşandığı topraklar haline getir. Ya Rabbi, Doğu Türkistanlı kardeşlerimizi sadece zulüm şiddetlendiğinde değil, her zaman hatırımızda diri tutmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, Filistin'i, Suriye'yi, Arakan'ı, Moro'yu, Yemen'i, Afganistan'ı, Mısır'ı, Hindistan'da diri diri yakılan Müslümanları sen zalimlerden koru. Bu mazlum coğrafyalardaki Müslüman kardeşlerimizin acılarını dindir. Onlara zaferler nasip eyle. Bizleri Mescid-i Aksa'da İslam sancağı altında birleştir. Ya Rabbi, bizim elimizden bu kadar geliyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kötülüğü imkan nispetinde el ile veya dil ile veyahut kalbinizden buğz edin buyruğuna dayanarak el, nefretle karşı duruyoruz ve sana yalvarıyoruz. Kardeşlerimizi koru. Ya Rabbi, tüm Müslümanları affet. Bizleri dalmış olduğumuz uykudan uyandır. Dualarımızı bizden kabul buyur. Doğu Türkistan'ı kalbimizden sönmeyen bir meşale haline getir. Elhamdülillahi Rabbil alemin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! La ilahe illallah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Programımız burada bitmiştir. Katkılarınızdan ve katılımınızdan dolayı teşekkür ederiz.
Derneğimizi bekliyoruz.